Türkiye'de en sevilmeyen altı rapçi.
Ben listeye Ezhel'le başlamak istiyorum. Ezhel var mı listede?
Ezhel listenin altıncı sırasında. Onun da sebebi gerçekten çok seviliyor. Hayran kitlesi de var ama son zamanlarda rap tarzını biraz değiştirmiş durumda ve bu da çok eleştiriye maruz kaldığının göstergesi.
Saydıklarımı sevmiyor değilim. Ben tamamen tahmin üzerinden yürütüyorum. Murda vardı. Hadise'yle bir düeti vardı onun da. Murda var mı listede?
O yok listede.
Joker var mı?
O da yok.
Bir kız rapçi vardı. Şarkılarından çok farklı figür danslarıyla falan böyle gündem olan Alizade var mı listede?
Yapay zeka onu birinci sıraya koymuş ama evet yoldan çevirip sorsak da yine birinci sıraya koyarlardı diye düşünüyorum. Sana o zaman ipucu vereyim istersen, değil mi?
Allame diye biri var. O var mı?
O da listede yok. Daha çok kadınlar üzerinden rap yapıyor. Kadınların hepsi ona bakıyormuş gibi hissediyor.
Level C beş mi?
Evet, listenin ikinci sırasında.
Muti var mı? Pelin Su Eceler.
Evet, o da listenin dördüncü sırasında.
İki kişi kaldı değil mi?
Evet.
Bir tane senden alalım o zaman.
Öncesinde bir açıklamasını yapayım. E, sahne dışındaki davranışlarıyla gerçekten çok tepki çeken bir şarkıcımız. Şarkıları kötü değil, güzel ama kişisel olarak yaptığı davranışlarından dolayı Şehinşah'ı da yapay zekamız beşinci sıraya koymuş.
Yine böyle kadınları çok dışlayan bir rapçi vardı. İsmi garipti, tam hatırlayamıyorum ama.
Evet, görünüşü de garip. Khontkar. Listenin üçüncü sırasında.
Evet, evet.
O da kadınlar üzerinden gerçekten kötü rap yapan kişilerin arasında.
Neden acaba tercih ediyorlar, bunu sormak lazım.
O zaman sizler takipçilerimize soralım. Siz olsaydınız bu listeyi nasıl yapardınız? Yorumlarda belirtmeyi ve bizle takip etmeyi unutmayın.